Arsène Wenger'in Avrupa laneti. Futbolun en saygı duyulan teknik direktörlerinden biri. Yıllarca Arsenal'in başına Premier Lig tarihine geçti. Fabregas, Henry, Vieira, Gibbs, Andy Cole gibi oyuncuların imzası var. 2004'te Premier Lig'i namağlup bitiren o efsane takımın da mimarıydı. Ama Wenger kariyerinde tam 3 kez final oynadı ama hiçbirini kazanamadı. İlk olarak 1992 Kupa Galipleri Kupa finali. Monaco'nun başındaydı ve rakip Werder Bremen'di. Son düdük çaldığında skor 2-0'dı. Wenger ilk Avrupa finalinde yıkılmıştı. Şimdi takvimleri 2000 yılına saralım. UEFA Kupası finali. Rakip Galatasaray. Maç golsüz bitti. Penaltılarda sahneye Taffarel çıktı. İnsanüstü kurtarışlar yaptı ve Arsenal'i kupadan etti. 2006 yılında da Şampiyonlar Ligi finalinde sonuç yine aynı. Rakip Barcelona. Daha 18. dakikada Lehmann kırmızı kart görmüştü. Arsenal 10 kişi kaldı. Direnmeye çalıştı ama olmadı. Maçı 75. dakika kadar üstün götürdü ama fazlasını kaldıramadı. Barcelona 2-1'lik skorla kupayı kazanan taraf oldu. Wenger yine sahadan kupasız ayrıldı. Bugün geriye dönüp baktığımızda Wenger'in mirası kupalarla değil oyuna kattıklarıyla ölçülüyor. Ama belki o hala içten içe bir kez olsun Avrupa kupalarını kaldırmayı hayal ediyordur.